Nazik Hanım'ın mutfağından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, iddialı, kendine güvenen yarışmacımız bugün bizlere hamaratlığını sergileyecek. Nazik abla, sen nasıl şu an evde oturup bizi izliyorsan, şimdi o seksen iki milyon evde kahvesini almış Nazik Hanım'ı seyrediyor. O yüzden bugün bütün hamaratlığını göstermen lazım.
Evet, göstereceğim.
Yani bir Yozgatlı olarak bugün adını buraya yazman lazım.
Yazdıracağım. Bütün Türkiye'ye yazdıracağım.
Hadi bakalım. Aynen öyle.
Çünkü o bir aşçı karısı.
Evet.
Hadi bakalım, göreceğiz aşçı karısı bir naz. üç, iki, bir.
İki, bir, başla.
Nazik abla süren başladı.
Hadi.
Neyden başlıyorsun öncelikle?
Önce su böreğinin hamurunu yoğuracağım dinlenmesi için.
Hadi yoğuralım o zaman. Tamam efendim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim su böreği hamuru için yumurta.
Bütün yumurtayı kırıyor muyuz? Kaç tane kıracağız? Dört kırdık.
Ha, o ikisi şeye kalacak tatlıya.
Tamam. Dört tane yumurta kırdık şimdi.
Hı.
Ben de altı yumurta yazıyor.
Her ihtimale karşı tutmak.
Her ihtimale karşı altı yumurta ya kadın.
Aha, bizim evde altı yaptık. Çok büyük tepsiye.
Ha anladım. Bu arada Kadir Beyler ne yapacak, böyle oturmayacak inşallah.
Daha bismillah bir dur.
Duramam.
Bak, su böreğine sadece ve sadece neredeyse yarım bardak su giriyor değil mi?
Şurada dursun. O hep o hep, hepsini de koymayacağım.
Hepsini de koymayacaksın.
Aynen.
Bol yumurtayla yoğuracağız.
Tabii ki. Bunun şey, tabii özelliği yumurta zaten.
Çünkü suda erimesin. Bu inşaatın çimentosu gibi işte. Bunu bol koyacaksın ki abarduman sağlam olsun.
Evet. Hı-hı.
Suyu basarsanız yamulurlar.
Biz de bu arada başka bir şey yapalım.
Dur bir su böreğinin bir tarifini görelim. Bir saniye dur.
seksen altı kere gördük, bir taraftan da sen çalış.
Şurada tavuklar falan var. Onlar sarılacak zaten.
He, ona
Patlıcanlar var. Haşlanacak bir şey var mı abla ocağa atılacak?
evet, e, et haşlanacak.
Ne haşlanacak? Eti mi tencereye koyayım?
Evet.
Tamam, ben şuraya koyayım eti.
Düdüklüye.
Patlıcanları nereye koyalım?
Fırına, evet. Fırını o yüzden kızdırmıştım ama.
Burada nohut var.
Nohut mu?
O ıslandı, kaynayacak.
Ne zaman ıslandı bu?
Islattım onu ben.
Evde mi ıslatıp geldin?
He he, evde ıslattım.
Ha, e tamam.
Bir ben şey konserveye şeyim ya, istemediğim için gerçekten ben hiç konserve bir şey kullanmadım.
İyi yapmışsın.
Ama Nazik Hanımcığım, bu da hazır sayılacak.
Aa, niye canım?
Hayır, kendi kendi şey.
Haşlıyoruz sonuçta.
Pardon da hanımefendi geceden ıslatmış.
E daha önce yapan olmuştu.
Islattım. Islattım, haşladım.
Ben yarışmacı olsam kesinlikle kabul etmem.
Konserve yemiyorlar en azından, öyle düşün.
Konserve, aynen konserve yem, şey yapmıyorum ben.
Ya sen niye kadının modunu düşürüyorsun?
Hazır yemeklerde, hazır ya hazır yemek konservesini ben hiç tercih etmiyorum.
Sen merak etme, Nazik abla onların ağzını açtırmaz.
Ben de böyle hazır nohutları tercih etmiyorum.
Nazik abla, bu eti atıyorum tencereye.
O da düdüklüye girecek.
Ha, bu da mı düdüklüye?
Ha ha, o da düdüklü.
E düdüklü bir tane var burada.
Var.
Düdüklü burada Kadir'ciğim.
Nerede? Heh, ver. Su koyacak mıyız içine Nazik abla?
Çok az. Bir iki su bardağı koyamam.
İki su bardağı.
Bu etler neyin eti?
Öz dana eti.
Hayır yani nerede kullanacaksınız?
Hangi yemeğin eti yani?
Ha, çor, çorbaya.
Hünkâr beğendi da. Ha, çorbada et mi var?
Hı hı.
Ha.
Yuvalamada et var.
Yuvarlamada.
Tamam tamam, unuttum ben.
Ama benim bildiğim kuzu eti olması lazım.
Antep usulü yuvalama çorbasının önemli olan içindeki eti ve köfte, ikisini bir arada mı yapacak? Normal şartlarda Antep usulünde ikisini bir arada kullanıyorlar ve ikisi de eşit boyutta. İçine kullanacağı et kuzu eti mi? Kuzu eti ise o kuzu etinin kokusunu giderebilecek mi?
Ya kuzu eti biraz hafif yağlıya kaçıyor. O yüzden kokuyor, ye- yemeyebilirler.
Bir de kokuyor diyorlar.
E canım hanımefendiciğim, niye o zaman başına Antep usulü yazdınız?
Antep usulü evet, o da dana zaten. Dana giriyor.
Bir bardak koydu, bir bardak daha mı koydu?
Bir daha koy.
Ben mesela Antep'e birkaç kere gittiğimde bu etle nohutu aynı anda haşlayanları gördüm. Kuru paket nohutu yıkayıp İçine atıyorlar, et de haşlıyorlar.
Olabilir. Ama işte ondan oku, şey, o nohudu o yemekte kullanmayacağım için aynı yemekte kullanmış olsam.
Ha doğru, sen farklı kullanacaksın.
Yo, aynı yemekte kullanacağım. Evet, koyabilirdim.
Hanımefendinin kafası karıştı yeminle.
Öyle gördüm yani ben. Hatta dedim ki ana nohutla et dedim aynı anda pişer mi dedim. Nohut pişene kadar et zaten dağılıyormuş.
Antep usulü yuvalama köfte dün Ayşegül Hanım'ın yaptığı çorbaya çok benziyor. Tek farkı içinde kuşbaşı var. Dünkü çorbayı zaten pek beğenmedim. Bunu da beğeneceğimi zannetmiyorum.
Tamam Nazik abla, etleri attık. Hamur nasıl?
Hamurum iyi. Dinlenmeye bırakacağım şimdi. Beze alacağım.
Vah, profiterol hamuru gibi sapsarı oldu bak, gördün mü?
O kadar yumurtayı sana da kırsam sen de sararırsın.
Bu patlıcanlar, bu kıymalar ne olacak?
O patlıcanlar fırına girecek.
Közlenecek mi?
Közlenecek, evet.
Fırında mı?
Ocak boşsa ocağa koyalım. Yoksa fırına atalım hızlı.
Küçük tüp var istersen.
Tamam, koy.
O zaman köz tavasını verin.
Okey.
Şimdi hünkâr beğendi ya, köz tadı alsınlar.
Evet.
Hünkâr beğendi değil efendim, sadece beğendi. Ben hanımefendiyi anladım. Beğendi yatağında piliç topkapı yapacak.
Ha, ben hünkâr beğendi yapacak zannediyorum.
Nazik Hanım'ın ana yemeği piliç topkapı ama beğendi olmaz onun yanında. Püre olur.
Bu eşinin spesiyeli falan mı Nazik abla? Beğendi yatağında tavuk topkapı.
Evet, o dedi o ya yakışan o dedi.
Dükkanda mı çok yapıyorsunuz?
Yani şeyin dedi, menünün yanına yakışan o dedi.
Beğendi altı zaten koymak. Püre olmuş olsaydı püreyi altına koyup böyle biraz daha böyle çok katı değil. Onu da üstüne oturtturup çok güzel olabilir. Biraz da sosundan dökerdi. Çok taşmayacak şey. Güzel olurdu. Ama beğendi bilmiyorum ya. Beğendi etle yakıştırıyorum. Ben tavukla beğendi yakıştıramıyorum.
Piliç topkapının içine ne koyacağız?
Pilav yapacağım.
Ne koyacağız? Pirinçten kesin kuş üzümlü iç yapacağız.
Hı hı. Evet.
Değil mi ablam?
Evet, aynen.
Bilmiyor ki işte, bilmemek ama sen öğret gene de.
Biliyor da bizi de bize denen gırgır geçiyor.
Ya ya.
Efendim piliç topkapının orijinalinin içinde ıspanak olur.
Bak senin bu orijinal dediklerini kimse bilmiyor. Bu nerenin orijinali ben bilmiyorum. Bu adam hep diyor ki orijinali orijinali orijinal.
Piliç Topkapı yanında beğendi. Çok saçma olmuş. Patlıcanlı tavuk çok saçma. İçinde de zaten yemişli pilav var. Hiç beğenmedim.
Bak hanımefendi ne güzel hazırladı, gördün mü?
Buna jiletin ama un da lazım şimdi gene bana tatlı için.
Verin bana, ben halledeyim.
Sini tatlısını eğer yapabilirse çok güzel bir tatlı.
Kadir bu sini var ya, efsane bir şey olacak.
Ben o tatlıyı merak ediyorum.
Ben merak ettim, araştırdım, baktım. Neymiş biliyor musun?
Neymiş Nazik abla? Şuradan ben bir geçeyim sana zahmet.
Aslında baklava. Baklavayı gül şeklinde düşün ama büyük.
Büyük. Kol böreği gibi saracağız.
Bir tane kabartma tozum
Hepsi bakın orada.
Sini tatlı derken ben de şey zannettim. Yufkaları tek tek açacak. Üst üste hani cevizi koyacak böyle kat böreği gibi dilimleyecek zannettim. Bildiğimiz kol böreği gibi sarılarak yapıyormuş.
Yozgat'ın meşhur sini tatlısı için malzemelerimiz: bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke, tuz ve alabildiğince un. Baklavalık yufka yapıyoruz yani. Aa, siz süt koymadınız bunun içine.
olmasa da olur.
Olmasa da olur.
Ha, çünkü şey ya.
Bayağı yağlı bir hamur yalnız.
Aha, baklava hamuru.
Baklava, baklava hamurundan da yağlı.
Çünkü bendeki tarifte yarım çay bardağı sıvı yağ yazıyor. Hanımefendi bir su bardağına yakın sıvı yağ koydu.
Bir su bardağı.
Ya ben çok ölçek tutmuyorum. Göz kararı.
Onu fark ettim.
Şu an gözünün kararına göre oldu o zaman.
Hı hı. Ha, ben hiçbir şeyde ölçek tutmam. Hep göz kararı yaparım.
Hmm. Şimdi hamurlarımızın ikisini yoğurduk.
Yap.
Bunlar bayağı dinlenecek. Sen anladığım kadarıyla hamurun dinlenmesine önem veriyorsun.
Evet. Hı hı.
Birinci şart. Hamuru dinlendireceksiniz arkadaşlar. Dinlendirin ki kendini salsın. Bu okey. Et düdüklüde su böreğinin suyu Kaynıyor şu anda. Nohut desen dünden ıslanmasına rağmen onu da haşlıyoruz. Balcanlar mutfak balkonunda közleniyor. Biz neye geçiyoruz?
Nazik Hanım duydunuz mu? Arada hemen lafı soktu.
Pirinci ıslıyoruz.
Pirinci ıslıyoruz. Bir laf sokmadım.
Pilavın.
Abla sen benden razı mısın?
Çok.
Ben de senden razıyım. Allah da senden razı olsun.
Allah razı olsun. Ben de senden çok razıyım.
Hanımefendi o arkadaki beyaz torbada ne var?
O o pirinci yıkadım, suyunu aldım.
Bu arkadaki torbada ne var? He şey için.
Köfte.
Yuvalamanın köftesi için.
Hı hı.
Bunu ne ara yaptın?
Çünkü
Onu da geceden yapmış.
Geceden yapmış bunu. Olsun olsun. Kadın işini biliyor.
Onu yapmanız doğru bu arada.
ıs he, yoğurt torbam.
Torban da güzel bu arada. Süzme torba. Yalnız bu adam hep seni böyle ekranda sanki uyanıkmışsın gibi göstermeye çalışıyor.
Şey, mikseri ver.
Fark ettin mi?
E, mi, evet.
Robotu verin çekeyim şu pirinci.
Ama ama hemen de yapıştırıyorum ha.
Aa, senden kaçar.
Nazik Hanım'ın uyanıklığını ben de çok sevdim.
Sana yapmıyor ya ondan sevmişsindir. Sana yapsaydı sevmezdin. Aç bakalım. Evet, yuvalama çorbasının olmazsa olmazı. Pirinci biraz suda bekletiyorsunuz. Pirinç şişiyor. Ondan sonra onu alıyorsunuz.
Bunu da üstünü kapatalım.
Güzel robota koyuyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz. Pirinç unu elde ediyorsunuz.
Nazik Hanım yuvalama yapacak. Yani Antep usulü nasıl bilmiyorum. Ama yuvalama yapıyorum. Ama bir farkı var mı? Baktım. Hiçbir farkı yok. Neden Antep usulü dedi onu anlayamadım.
O ne Nazik abla, şerbet mi koyuyorsun?
He, koyayım.
Kaça kaç?
üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su.
Bak fark ettin mi, gözümü ayırmıyorum üstünden. Sırf sen bu kadar uğraşmışsın diye.
Çok da un olmasın. Ee, içinde gözüksün biraz.
İyi mi böyle?
Ha, tam oldu.
Tam kıvamı ya, ben var ya harikayım.
Şu anda sadece on beş dakikamız geçti ve Nazik Hanım iki tane hamurunu yoğurdu. Patlıcanlarını közlemeye, etini de düdüklüye koydu. Vallahi helal olsun, çok hızlı gidiyorsunuz.
Gayet iyiyiz. Şimdi yuvalamanın hemen köftesini yoğuruyoruz. Pirincini çektik değil mi abla?
Hı hı.
Bir tane mi soğan çekeyim Nazik abla?
Hı, küçük olsun.
Tamam, ben şuradan üç patlıcan daha, iki patlıcan daha atacağım.
Antep usulü yuvalamanın köftelerini geçtik değil mi?
Hı hı.
Şimdi sen benden ne istiyorsun söyle. Sen benden ne istiyorsun Nazik abla?
Ee, ben bunu, sen bunu dökeceğim, ben yuvarlayacağım tahtada. Ya ben dökeceğim, sen yuvarlayacaksın. Ben sana göstereceğim nasıl yok yuvarlanacağını.
Küçük küçük.
Küçük bir de şey, e, hani biz normal Yozgat köftemiz var ya, bulgurla, tavukla yaparız.
Ben hiç bilmiyorum, hiç Yozgat'a gitmedim.
Onu biz otuz otuz kırk kırk şeyde yuvarlarız. Dört kişi dök döker, dört bayan birleşiriz.
Döker dediğin yani koparacaksınız.
Ha, ha biz öyle deriz de döker yani şey. O dökülür, başka şeyi yok onun.
Tamam.
Dökülür.
Tabii yap bakayım bir tane, ona göre ben örnek çıkarabilirsem çıkarayım.
Dur. Tamam.
İyice bak Kadir.
Öyle mi dökeceğiz? O boyutları o mu?
Ha, daha da küçük olması lazım.
Nazik Hanım çorbasını özellikle köftelerini eşit yapsın. Hani biri büyük biri küçük olmasın.
Benim köftelerimi eleştirdiler ya büyük diye. Şimdi bakalım onun köfteleri nasıl olacak? Ben de iri iri istemiyorum.
Ben sana şimdi gırlayıcık gırlayıcık böyle dene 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 tökerim onları. Kızım bir eldiven verin bakayım siz bana. Sen bunu bana bırak. Sen iç pilavını yap.
Bu din tamam, bu dinlenecekti ama şey, biraz çekecekti.
Vaktimiz yok. Ben çekeyim, orada dinlensin.
Evet.
Sevgili seyirciler, ince işi ben aldım. Nazik ablama burada şimdi destek olacağım. Nazik ablam da o arada Topkapı'nın pilavını yapsın. O dinlensin. Siz ne yapacaksınız? Keyifli izlediğiniz gibi keyifle de başvuruda bulunacaksınız. Hadi bakalım. Nazik Hanım bakın dedi ki o kadar gündüz kuşağı programı var dedi. Ben Kadir Bey sizi çok sevdiğim için geldim Dedi. Siz de eğer bizi seviyorsanız, kendinize güveniyorsanız En Hamarat Benim de sizleri de görmek isteriz. Kapımız herkese açık. Hadi bakalım, bekliyoruz her yerden başvurularınızı.
Hanımefendi haşladığı nohutlara baktı. Akşamdan ıslatmasına rağmen pişmediğini gördü ve sonra ne yaptı biliyor musun? Etin kara suyunu döktü ve ikisini beraber haşlayacağım dedi.
Daha iyi oldu. Hem içi, ikisinin lezzeti birbirine geçer. Yalnız bu köftenin pirinç unu biraz az geldi, tutmuyor. Ayrılıyor birbirinden, ele göze yapışıyor. O yüzden birazcık daha şey yapalım.
Pirinç unu mu yapacaksın? O pirinçlerin daha çekilmesi lazım.
Yok, buna biraz suda bekletmemiz lazım. Biraz tasa koyalım da beş dakikada olsa şu.
Kadir Bey, bunları poşete koyalım mı? Patlıcanları çabuk soyulması için.
Tamam abla. Ver bize buzdolabı poşeti.
Ya da ya da şeye saralım.
Alın size poşet.
Bir tane daha ver, bir tane daha ver.
Böreklik hamurumu alabilir miyim?
otuz altıncı dakikada böreğinize başlıyoruz.
Tamam, ben de şimdi maydanoz doğrayayım, su böreğinin içi için peynirle yoğuralım değil mi abla?
Tabii ki. Maydanoz olmazsa olmaz börekte.
Ablam demeden bileceksiniz, tahmin edeceksiniz, yapacaksınız. Ablamın demesini beklemeyin. Bu kadın su böreğine girdiyse kağıt havlu ver bana kızım. Hemen peynirini, kaşarını rendeleyeceksiniz. Şimdi ablam yağını koydum, eriyor. Ben maydanozunu doğruyorum. Dün Ayşegül, dedikodu yapmayayım gene ama yani biraz şeydi, dondu dondu, aşırı dondu.
Yap.
Ablam sen şöyle gel ki ben şurada rahat rendemi yapayım. Rende ver kızım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Dün Ayşegül Hanım o yemeklerin hepsini ilk defa yapmış.
Saçmalama.
Çünkü belliydi, hiç mi hiç lezzeti yoktu. Akşam da dedim, dedim ki yani onu sadece yapmak için yapmış.
Niye acele etmiş ki canım?
Yani insan bir içine lezzet katmaz mı?
Ayşe abla o kuruyacak.
Bunu nereye koyabiliriz? Azıcık hafif bunlar kuruyacak ya.
Onu ver kızlara, sersinler içeriye.
Çünkü ha, ha, ha.
Biz burada açtıkça oklavayla verelim. İçerideki odaya ser bunu kızım.
Yani Ayşegül Hanım'a ben de çok şaşırdım. Hiçbir şey diyemedim.
İyi de bu Ayşegül bu zamana kadar evinde yemek yapmıyor muymuş? He abla.
Vallahi bilmiyorum, yapmasa da eline aldığın bir yemeğe başarman lazım.
Yani illa o yemeği o yemeği iki üç kere yapmana gerek yok ki, evde yemek yapmayı biliyorsun.
Hani böyle bir fikir yürüt. Yani.
Salçanı soğanı kavurursun.
Evet, bir fikir yürütmen lazım.
Salçalar çiğ çiğdi patlıcanın içinde ya.
Bunu açık mı Kadir Bey?
Açık, onun altı da açık abla.
Aşçı karısıyım, aşçı karısıyım diyor. Su böreği seçmiş. Yani benim için komik bir menü. Çünkü benim on iki yaşındaki oğlum bile onu yapar yani gayet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.